Halil Recber piyasalarından herkese merhabalar değerli arkadaşlar. Euro dolar paritesi güçlü hareket devam ediyor. Ortalamaların üzerinde. Bugünkü trend hareketine baktığımızda şu an için 1.12.40 seviyesinde. Daha önce de bahsetmiş olduğumuz 1.13'lere yaklaştığı müddetçe 1.12.30'ların altına gelme isteği normal demiştik, geldiğini görüyoruz. Bu bölge trend açısından baktığımızda gerek haftalıklarda gerek aylıklarda önemli bir seviye. Hemen şöyle dünkü kapanışı girerek çok fazla uzatmadan yorumumuzu detaylandıralım. 1.12.20 kapanışını dün gördük. Gördüğünüz gibi 1.12.50'nin direnç olduğunu, 1.11.90'ın da destek olduğunu söyleyebiliriz. Tabii ki haftalıklar tarafında nerede? Haftalıklarda alıcılı bölgeye daha yakın. Daha doğrusu pivot bölgeden alıcılı bölgeye geçmeyi isteyen bir hareket halihazırda var. Ortalamaların da üzerinde olduğu için 1.11.50 üzerinde olduğu için 1.13 ihtimali isteği devam edecektir. Şu an için bu istek var. 1.12.30 üzerinde ise harekette 1.17'leri, 1.18, 1.17 bölgesi, ama bundan önce tabii bir ara dirençler 1.16, 1.15 bölgeleri var. 1.16'da bu anlamda gerçekten çok önemli bir potansiyel hedef gibi duruyor ama bugünler tabii ki önemli. Hemen dönelim. 4 saatlik grafiğe baktığımızda 4 saatlik grafikte gördüğümüz kadarıyla bir uyum uyumsuzluk noktasına baktığımızda halihazırda şu an için güçlü olduğunu söyleyebiliriz ama bir uyumsuzluk söz konusu olabilir mi? Bir uyumsuzluk eğer 1.12.70'lere doğru bir istek oluşacak olursa şu an için olumlu olduğunu görüyoruz. Böyle bir ihtimal uyumsuzluğu gündeme getirebilir. Bunu da izliyor olacağız. Saatlik grafiğe baktığımızda son düşüş ve şu son saatteki yükselişe baktığımızda evet, yani ortalamaların üzerinde kalmak istiyor ama bu bölgenin de iyi bir direnç olduğunu söyleyebiliriz. En azından şu anki duruma baktığımızda 1.12.45, 1.12.50'nin gördüğünüz gibi direnç olduğunu görüyoruz. Aşağıda 1.12.10'un bir destek olduğundan bahsedebiliriz. Bu bölgeye gelmemiş ama en azından sabah itibariyle bu bölgeye doğru gelen bir hareket görmüşüz. Sabah karşı, daha doğrusu Asya piyasalarında. Şu an olumlu ancak bu bölgede aşağı yukarı hareketin olması ilerleyen saatlerde de aşağı olacak mı? Bunu izleyeceğimiz bir süreci getirecek. Şu anda bu tabloya baktığımızda evet, zorlanabileceği bir bölge olarak karşımıza çıkıyor. 5 dakikalık grafiklere geldiğimizde şu an için iyi bir direnç bölgesinde diyebiliriz. Eğer burası geçilemediği takdirde aşağıda 1.12.40'ın altına doğru bir geri çekilmede tekrar aşağıda 20'leri konuşuyor olacağız. Evet, Euro dolar paritesi ile ilgili söyleyeceklerimiz şimdilik bu kadar. Uyum uyumsuzluk noktası tabii ki burada söz konusu mu? Hemen şöyle 4 saatliğe baktığımızda olmadığından bahsetmiştik. 60 dakikalığa baktığımızda şu an için olmadığını halihazırda görüyoruz ama dediğimiz gibi eğer fiyat buradan bir 60 denemesi yapacak olursa aynı seviyeye geleceği için uyumsuzluk söz konusu olur, izlenebilir. Bu arada Halil Recber piyasalar sayfamıza Abone olabilirsiniz. Dolayısıyla bizi buradan izleyerek sonuç itibariyle abone olduğunuzda cep telefonlarınıza veya mail adreslerinize düşecektir. Anında yapmış olduğumuz yorumlar anında yakalama imkanınız olacak. 1 milyoncu videoya doğru yol alıyoruz. Desteklerinizle gideceğimizi söyleyebiliriz. Abone olmak bu noktada bizim için önemli. Çok teşekkür ediyorum. Herkese bol kazançlar diliyorum.